Trabzonspor Kulübü scouting çalışmalarına İstanbul'un üç büyüklerinden çok daha fazla önem gösteriyor. Öyle ki Eren Mert ve Uğur Uzunali iki hafta önce U yirmi Dünya Kupası'nı takip etmek üzere önce Brezilya'ya sonra da Şili'ye gitti. Burada onlarca maç takip eden ikili ellerinde dolu dolu datalarla birlikte Trabzon'a döndü. Raporlar yönetime ve Fatih Tekke'ye teslim edildi. Turnuvada ön plana çıkan isimler. Turnuvada herkesin gözüne çarpan bazı oyuncular belki de Mert ve Uzunali'nin de dikkatinden kaçmamıştır. A B D'nin sağ beki Frankie Westfield, Fransa'nın golcü ön liberosu Andrea Leborn, Fas'ın kaleci Yanis Benchach, Avustralya'nın ön liberosu Paul Ocon, Norveç kalecisi Einar Bo Fauskanger. Bu isimlerden hangisi ya da hangileri Trabzonspor scoutları tarafından beğenildi, ilerleyen günlerde ortaya çıkabilir. Ya da sadece Tekke ve yönetim bilir. İstanbullular yok Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın zaten hiç umursamadığı ancak Trabzonspor'un scoutlarının yer almadığı için tepki çeken bir turnuvada Africa's Cup turnuvası. Bu turnuvaya Türkiye'den Samsunspor ve Göztepe scout gönderdi. Bordo Mavili yetkililer ise takvim nedeniyle gidemediklerini itiraf etti. A F R I K A D A N yerel S C U T bulunacak kulüp yöneticileri de Africa's Cup'a neden gidilmediği için scout ekibini sorguladı. Africa's Cup sonrasında mevcut scout ekibinin sayısının arttırılması veya Afrika'da bir temsilcinin kulüp bünyesine katılması için çalışmalar başladı. Trabzonspor'un scoutları geçtiğimiz yıl Afrika U yirmi Şampiyonası'nı yerinde takip etmişti.